Hep şu sandalyede otururdu sessiz sessiz. Zaten pek de konuşmazdı. Şimdi böyle gidince sanki bu ev daha da sessizleşmiş gibi geliyor bana. Ben size annenle nasıl tanıştığımızı hiç anlatmadım değil mi?
Hiç anlatmadın. Devlet sırrı gibi saklıyordun bizden.
Nasıl tanıştınız baba?
Çok gençtik. Ben herhalde 20 yaşında falandım. Mahallede bir abimizin dükkanında getir götür işleri yapıyordum. Anneniz de dükkanın önünden geçiyordu arada bir. Gözüme çarptı. Güzel mi güzel. Melek gibi bir yüzü vardı. Kafaya taktım. Bu kızla tanışacaktım. Hemen koştum. Çiçekçiden bir gül aldım. Tek bir gül. Şimdiki gibi öyle her köşe başında çiçekçi dükkanı yok tabii. Başladım beklemeye.
Geçti mi?
Geçti. Geçti. Gülü kaptığım gibi koştum peşinden. Tam yakalayacağım, ne oldu anlamadım. Yüzüstü kapaklandım yere. Düşerken de kafayı çarpmışım. Döndü. Baktı yanıma geldi. Ezilmiş gülü uzattım ona. Sonrasını hatırlamıyorum.
Ee?
E'si? Dükkanda açtım gözümü. Kafamda elma gibi bir şiş. Burnumda soğan. Ya, iğrenç bir şey ya, rezil bir şey. Dedim ki bu kız bir daha benim yüzüme bakmaz, asla bakmaz. Derken kapıdan içeri girdi güzelim.
Ee?
Bana iyi misin dedi. Başımı salladım. Sen dedi düşerken şapşallaştın herhalde. Yanlışlıkla bana bunu verdin. Diyerek ezilmiş gülü gösterdi. Ben de dedim ki ben düşerken değil, seni görünce aptallaşıyorum. Gülümsedi. Ondan sonra işte her şey olması gerektiği gibi oldu zaten. Ama o bunu hep çok romantik buldu. Bense hayatım boyunca romantik olmaktan korktum.
Keşke bütün bunları o göçüp gittikten sonra değil de yaşarken sağlığında göğsümü gere gere anlatabilseydim size.